Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Sait'in şunun sonunda şunu. Arkadaşlar ben bir tane video atmıştım. Sonunda Sait onu yaptı ve bu videoyu attı arkadaşlar. İzliyoruz. Benim kanalım açık.
Yasin arkadaşım demiş ki bana yazı nasıl reklam? Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum mu?
Minimum ayarlara girip minimum geliş.
Lan ben lan ben Lenovo tablet kullanıyorum. Ben Samsung bilmiyorum. Minimum genişlik.
Şöyle
Ben ne bileyim oğlum. Minimum genişliği.
çok basit ya. Bir zamanları var orada, zamanlar var. Bu zamanları basıyorum.
Neyse yaptığı yere geçelim.
Oluyor. Neyse. Evet, şu an girdik short.
Buraları biliyorum.
Hemen gidiyorum, YouTube'ya giriyorum. Hı. Bunu çek. Başla.
İlerletelim. Sait bu ne lan? Sait niye siyah ekran var oğlum? Buradan sonra siyah ekran var. Sait niye siyah ekran var oğlum? Arkadaşlar siyah ekran var. Bakın burada video kaydı başlamış. Ama niye siyah ekran var? Niye? Arkadaşlar. Lan niye siyah ekran var? Niye? Niye siyah ekran var lan?